Benim sizin dikkatlerinizi çekmek istediğim bir şey var. Mevsim ne olursa olsun, yani iklim koşulları, mesela şu anda bugün işte bu seneki Ramazan, bu seneki Şaban, bu seneki diyelim ki Recep, şu anda Recep ayındayız. Kışa denk geldi, işte Aralık ayındayız. Şu Ocak ayı olacak, Şubat olacak, Şubat'ta da Ramazan'a varmış olacağız. Mevsim ne olursa olsun, eğer biz kameri takvimle, hicri takvimle ibadetlerimizi şekillendiriyorsak bizim için 3 tane bahar var aslında her senede. İster kışa gelsin, ister yaza gelsin, değişmez. 3 tane bahar var. O baharlardan bir tanesi 3 aylar. Bir tanesi Zilhicce'nin ilk 10 günü, bir tanesi de Muharrem'in ilk 10 günüdür. 3 bahar yaşatıyor Allah bize. Mevsimin iklim koşulları ne olursa olsun rahmet koşulları böyle. Yaza da gelseniz, sonbahara da gelseniz, kışa da gelseniz, normal bir ilkbahara da denk gelse aslında bu 3 tane bahar her zaman için bizim için bahardır. Allah o baharı yaşatır. Kışta da baharı yaşatır bize. O baharı yaşama adına bir bilincimizin uyanmasını bizden ister. Şimdi bir insan bahara vardığında ne yapar? Ne yapar? Hepimiz bahara vardığımızda neler yapıyorsak aynı şeyi yapar. Önce bir temizlik yapar mesela, bir bahar temizliği. Kıştan biriken bir sürü şey vardır evin içinde ya da iş yerinde, onlar bir dışarı atılır, bir temizlik yapılır yine. Eğer toprakla uğraşıyorsa başlanır toprak işte havalandırılmaya, ekilmeye, biçilmeye. Eğer ağaçlar varsa o ağaçlar budanması gerekir. Yani bu işlerin hepsini biz baharda yaparız. Aynen Rabbimiz aslında bize 3 tane manevi baharda da bunu yaptırmak istiyor. Diyor ki bunları yapın. Bir bahara eriştiniz ya budayın ya budayın da unutmuşsunuzdur. Biraz ayrık otları çıkmıştır, zararlı otlar çıkmıştır, bir şeyler olmuştur yani. Bir budayın onları, bir temizleyin ya, bir arındırın, bir şeyler yapın. O baharı, baharın getirdiği o heyecanla beraber karşılayın ki gerçekten baharı baharın şanına yakışır bir biçimde ihya etmiş olasınız. Ancak böyle yaptığınız zaman doğru bir biçimde o bahara hazırlanmış olursunuz. Rabbimiz inanın ki o kadar Rahim, Rauf, Rahman, Vedud, Tevvab, Afuv, Gafur, Gaffar ki onun her bir isminin biliyorsunuz bizi affetme ile alakalı bir işareti var. Tabir caiz ise eğer, öyle diyorlar Erzurumlular, Rabbimiz bahane Rabbidir. Yani affetmek için bir şeyi bahane etmek ister ve önümüze de serer. Mesela der ki ey kulum, bir namazda eğer değerlerini biraz yıpratmış ve bazı şeyleri unutmuşsan bir diğer namazda onu elde etmeye çalış.
5 vakit namaz seni kesmedi, uyandırmadı. Yani seni bazı şeylerden tekrardan yepyeni bir heyecanla diriltmedi. Cuma gecelerini bunun için bir fırsat bil. Cuma geceleri perşembe akşamıdır biliyorsunuz. Yine bizim takvimimize göre biliyorsunuz gece günden önce başlar. Perşembe akşamı, yani cuma geceleri bir ilahi ikram, bunu yapmaya çalış. Olmadı, cuma günü haftada bir gelir, bak o cuma gününde biraz yenilenmeye çalış. Cuma da mı seni yenilemedi? Cuma da mı seni ayağa kaldırmadı? Bak 1-3 aylar mevsimi geliyor. 29 da çekebilir, 30 da çekebilir. Kameri takvimler 31 çekmez biliyorsunuz. 29 çeker, 30 çeker. Biz yuvarlak 90 gün diyelim. 90 gün ilahi bir rahmet mevsimi seni karşılar. Recep'te başla sen uğraşmaya, olmadı mı? Ya Şaban'ı zorla. Şaban'da olmadı mı? Ramazan'ı zorla. Ramazan'ın ilk 10 gününü zorla. Olmadı mı? Son 20 gününü zorla. O günde olmadı mı? Son 10 günü zorla. Kaçırdın 3 ayları, Ramazan'ı da kaçırdın. Bak Zilhicce geliyor 2 ay 10 gün sonra, Ramazan'dan sonra onu zorla. Onu elde etmeye çalış. Zilhicce'nin ilk 10 gününde mi kaçırdın? Muharrem'i zorla. Bütün bunların hepsini kaçırdın, yine olmadı. Ne olacak? Bir dahaki seneyi zorla. Ne yapalım? Başka bir yolu yok. Şimdi bugün sabah bir iki dostu aradım. Böyle işte tebrikleşelim, hem birbirimize dua edelim. Dedi ki hocam bir tanesi, ben de tam geçen sene sizin anlattığınız regaib dersini dinliyordum. Hocam değişen hiçbir şey yok ya, bende her şey geri gitmiş. Her şey daha kötü olmuş. Ben ne yapacağım diyor. Ben sizin geçen senekini anlattıklarınızı dinlerken ben geçen seneden daha kötü bir noktadayım. Oradan daha geriye gitmişim. Ben ne yapayım diye soruyor. Dedim ki ne yapacağız? Varsa başka gideceğimiz kapı, oraya gidelim. Tek bir kapımız var. 50 defa olmasa bile 51. defa sanki bu sefer olacakmış gibi büyük bir umutla oraya gideceğiz. Başka bir yolumuz yok ki. Onun için oraya gideceğiz.